Topladım gökten bütün düşlerimi, bir bir söktüm yıldızları kökten ama düşmedim hiç. Seçtim menüleri en güzelinden ve düşünmedim hiç. Sonu belliymiş ben daha gençken, henüz görmedin hiçbir şey. Yüzümden şu flaşları çek, düşüyordum her an ve yardım ediyor sesim bir bumerang gibi, her seferinde kendimi kaldırırım yerden. Dostlarım huzurlarıyla dans ederken, sabret hadi bütün şehir seni beklerken. Hey, bir kere de olma dertlerinle sersem, ah, dinlemeyeceksiniz ki ben her ne dersem. Peter Pan gibiyim üstünüzden geçerken. Ne anladın ki kolay para biter çabucak. Bir yerde daha yok birimize katlanacak. Elimde erir gider marka takıntısına para gideni yerine koyarım okurum bir nakarat. Ah, ekibim takılır çok rahat, ah, ekibim takılır çok rahat. Ah, varsa kolayın fırsat benim yok vaktim uğraşmak için olacak. İstemedim seçilmiş olmak, şehrin sokakları pis ve yapışkan. Bu işleri bilirsin ortak, var ettim ümidimi yoktan. Bu üç kağıt sürükler ölüme dek ya da vazgeçene dek. Bu üç kağıt sürükler ölene dek ya da vazgeçene dek, dek. Rüyalar gerçek olur kardeşlerim, günden güne güçlenirken ya ya ya. Alışkınız birkaç sene trap aktı gövdemizden aa. Kanatlarım yoksa göğü toplarsın düşlerinden ya ya ya. Şimdi ben Peter Pan gibi geçiyorum üstünüzden aa. Rüyalar gerçek olur kardeşlerim, günden güne güçlenirken ya ya ya. Alışkınız birkaç sene trap aktı gövdemizden aa. Kanatlarım yoksa göğü toplarsın düşlerinden ya ya ya. Şimdi ben Peter Pan gibi geçiyorum üstünüzden aa. Kendini sokağa sun boy, kur planlarını kafamda kur boy. Crew gibi takıl bindir bize tur boy. Kuk kuk yaparak oldunuz ratatouille boy. Yazdıran sadece sorunların konuşmanı sağlıyor her seferinde para pul boy. Uykunu kaçır bir şekilde hakkını ara, sıvış aralarından yolunu bul boy. Sahte sürtükler, boş çığlıklar değil umrumda. Bu tavırdaydım emin olabilirsin yeteneğimi bulduğumda. Derisi üstümde değil, yılanları taşırım yanımda. Zenginlik soyumda değil, bu havayı taşırım kanımda. Dünya benim cehennemim ve buz gibi kolyelerim düşürüyor ateşimi bak. Fuego, Pompei gibi buz kalacak şehir sözü tutup alırsam bir aventado. Kelimeler Frank, yine dönüşür çektirdiğin acıyı unutabilir miyim beton? Zemin daha sert bir öncekinden ama benim düşmeye niyetim yok. En sonunda isteklerim ayağıma gelmişken, ne olursun yaradan bu kelimeler ağzıma düşmedi kendi kendiliğinden. Ah şu melodiler, ah bir kere de size kanıp yine gelmesem peşinden. Gözyaşım kalamaz yerde, pes edemem dostlarım caddelerde değilken. Olurum düzenin tüm işlerine oyuncak. Elimde değil, kullanır yıldızı gökyüzü eninde sonunda. Düştüğüm